Evet kıymetli arkadaşlar, iki bin yirmi altı D H B T erken kamp kayıtlarımız başladı. Ee, burada sizi neler bekliyor? dokuz yüz soruyu tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani D H B T'de iki bin on dört iki bin yirmi dört arası, M B T S'de ise iki bin on yedi ve iki bin yirmi beş, yani iki bin yirmi beş soruları dahil çıkmış sorular üzerinden bir genel tekrar kampı yapmış olacağız ve e, bu kampa katılıp da rehberlik almak isteyenler olursa rehberlik alan herkese Ufuk Yıldırım Ders Notları kitabı hediye, artı kişiye özel ders programı, her hafta canlı görüşme, bunlar da arkadaşlar e, kampın içerisinde olacak. Ayrıca işte beslenme, uyku düzeni, e, sosyal medya kullanımı, e, etkili ders çalışma yöntemleri, bunları da hepsinin içinde, yani rehberlik dahil olan pakette anlatıyor olacağım arkadaşlar. Kampımıza inşallah e, kayıt yaptırın.